Arkadaşlar hoş geldiniz. bin dokuz yüz altmış üç yılına Çek Cumhuriyeti'nden Prag'a uçuyoruz. Tanımadığınız oyuncuları size tanıtmak istiyorum. Beyazlar Hort, siyahlar Kavalek. E dört hamlesi oynanmış. Siyahlardan Sicilya savunmasına giren C beş hamlesi gelmiş. At F üç, E altı, At C üç, A altı, D dört açık Sicilya, C alır D dört ve at alır D dört ve burada çok sık görmeyeceğiniz bir hamle B beş sürüşü. E, şampiyonlar hazırlanırken bu tarz böyle enteresan bir açılış ama sert bir açılış olan bu açılışı e, analiz etmiştim ve bir hazırlığım da benim aslında. B beş ile birlikte siyahlar fil B yedi vezir B altı oynayarak hızlı bir şekilde vezir kanadından taşlarını geliştirmeyi ve sert bir şekilde oynamayı e, istiyor. Sert oyunculara bu açılışı tavsiye ederim. Fil D üç olmuş beyazlar. Beyazların da fikri basitçe rok atacağım, F dört süreceğim, F beş süreceğim. Yani siyahlar eğer madem sert bir şekilde oynamak istiyor ve şah kanadındaki taşların gelişimini geciktiriyorsa ben de rok atıp F dört sürüp saldırayım diye düşünüyor. Kavalek'ten fil B yedi hamlesi, Hort'tan kısa rok ve D altı. Evet, D altı hamlesi birlikte siyahlar normal Sicilya'daki gelişim formatına döndü. At F altı oynayacak, fil E yedi oynayacak, vezir C yedi, kale C sekiz ve C altıdan gelmeye çalışacak. B dört sürüşünü siyahlar erken bir şekilde oynamayı tercih etmedi. İsterse burada B dört de oynayabilirdi. Ama bunlara at A dört var ve siyahlar henüz gelişimini sonlandırmadığı için, yani gelişimde geri kaldığı için bu kadar hızlı bir saldırıya geçmek istemiyor. B altı karesinin zayıf olduğunu unutmayalım fil E üç hamlesinden sonra. Bu sebeple fil B yedi roka siyahlardan D altı hamlesi geliyor ve beyazlar vezir E bir gibi enteresan bir hamleye imza atıyor arkadaşlar. E birdeki vezir gerçekten çok ilginç. Eğer şimdi B dört sürerseniz arkadaşlar, e, beyazın buradaki fikri çok güzel sevgili dostlar. At D beş oynuyor beyazlar. Şimdi B dörde saldırıyor. E, A beş tarzı hamleleri tutarsanız fil B beş şah var. E, fil C altı ya da at C altı kapatamıyorsunuz çünkü beyazlar iki ile saldırıyor. At D beşte olduğu için şah yedi zaten gelemezsiniz. At D yedi oynamak zorundasınız arkadaşlar. Bunlara da enteresan bir şekilde herhangi bir hamle yapmıyor beyazlar. Mesela örnek veriyorum, böyle bekleme hamlesi yapalım. Mesela H üç. Yapacağınız bir hamle yok. Ya da mesela vezir E iki gelelim. Vezir C dörtten at C yedi tehdidini oluşturmak için. Yine yapabileceğiniz bir hamle yok. Mesela E alır D beş alın. E alır D beş. Şimdi siz fil E yedi ile kapatmaya çalışın şahın önünü. Şahın önünü konuşamadım. At E yedi de gelebilirdiniz bu arada ama at E yedi'lerde mesela at F beş var. At D altı mat fikri var. Boğmaca matı oluyor. Fil yedi oynarsanız da at C altı var. Biraz biraz karışık anlattım. Benim hatam, özür diliyorum ama e, temel manada söylemeye çalıştığım şey şu. Siyahların konumu o kadar problemli ve taşları arasındaki koordinasyon o kadar yok ki e, beyazlar taş feda edip böyle at C altı gelerek oyuna devam edebiliyor. Mesela at F altı gelip e, taşları geliştirmeye devam edemiyorsunuz. Vezire saldırı var. Vezir C yedi oynarsanız bu sefer at F altı yine gelemiyorsunuz. Vezir E yedi mat var. Basitçe mesela kale E bir oynayabilir beyazlar. Konum gerçekten çok problemli arkadaşlar. Bu vezir E bir, vezir E iki ve sonrasında at D beş fikrini unutmayın. Mutlaka maçlarınızda kullanabilirsiniz. Rakibiniz de bayağı şaşıracaktır bu taktikten sonra. Vezir E bir at F altı hamlesi tercih edilmiş siyahlardan. Fil G beş gelişime devam ediyor Hort.
H altı siyahlardan fil H dört, fil E yedi ve kale D bir. E birdeki vezir enteresan bir şekilde E hattını kontrol ettiği için D hattını kontrol etmesi için A birdeki kale göreve getirildi. Ve zaten kısa rok atıldıktan sonra F hattına gelen kale de F hattında iş yapacak. Her an F dört sürüşü gelebilir. F dört F beş görebiliriz. E beş görebiliriz. Daha muhtemel olan tabii ki F dört F beş sürüşü. Bakalım oyun nasıl devam edecek. At B D yedi ve burada Hort diyor ki ben e, zaten taşlarımı geliştirdim, artık biraz daha vitesi arttırayım diyor ve burada A dört oynuyor. Fikir de şu, buradaki A altı ve beş piyonlar arasındaki bağlantıyı koparmak. Arkadaşlar Kavalek'ten vezir B altı hamlesi gelmiş. Vezir B altı yerine siz B çarpı A dört alırsanız basitçe at alır A dört. Buradaki A altı piyonu zayıf. Mesela bu tarz konularda F üç oynuyorlar. Vezir E ikiye gelip kaleye A bire dönüyorlar ve alttaki zayıf piyona saldırmaya, bunu almaya çalışıyorlar. Ya da bazı senaryolarda F üçten sonra fili buradan F ikiye getiriyorlar. B altı karesini ve C beş karesini kullanmaya çalışıyorlar. Sonuç olarak A dörtteki at kötü gibi gözüküyor ama aslında o kadar kötü olmayan bir taş. Çünkü siyahın at B altı, at C dört ya da at C beşten E dörde saldırma gibi iki tane temel fikrini kesiyor. Atın B altı ve C beşten kullanılmasını engelliyor. E fil C altıya da A dörde saldıramıyorsunuz. Bence burada siyahlar şey beyazlar gayet halinden memnun. E, çayını keyifli içiyordur diye düşünüyorum. Vezir B altı, at B üç. At B üçün de birkaç tane uyanık fikirleri var. D hattını boşaltıyor, işte A B sürüşlerine imkan tanıyor vesaire. E, aynı zamanda dediğim gibi bu çaprazı da boşaltıyor. Fil C altı, A alır B beş, A alır B beş ve vezir E iki. Artık kale arasındaki bağlantının kurulması gerektiğini düşünen Hort veziri bu iki kale arasında çekiyor. Arkadaşlar siyahlardan B dört hamlesi gelmiş. Tercih mi diyeyim, hamle mi diyeyim diye arada kaldım. Hamle çıktı ağzımdan. At B bir, kısa rok ve at D iki. Arkadaşlar C üçte bakın at hiçbir şey yapmıyor. Bu atla evlenmemize gerek yok. Ee, yani sürekli olarak C üç karesinde olmak zorunda diye bir durum yok arkadaşlar. E, mutlaka taşları doğru yerlere koymanız gerekiyor. Sonsuza kadar C üç karesinde kalmak zorunda değil bu at. Yani tamam C üç aktif bir yer ama eğer iş yapmıyorsa burada bu atın bu noktada bulunmaması gerekiyor. Atı B birden D ikiyi oradan C dörde taşıyabilirsiniz. Kısa rok, at bir D iki. Siyahlar at E beş. Bakın siyahlar da çok güzel bir şekilde bu arada taşlarını iyileştirmeye devam ediyor. At E beşle birlikte e, yani her an D beş sürüşü gelir. Sicilya'nın güzelliği o. Çok aktif bir savunma. Hani isminde savunma kelimesi geçse de çok aktif, yani saldıran bir açılış gibi gerçekten. Her an D beş sürüp siyahlar konumu geliştirebilir. Arkadaşlar at C dört gelmiş e, Hort'tan. At alır C dört, fil alır C dört ve burada Kavalek enteresan bir hamle imza atıyor. İsterseniz videoyu durdurup düşünün. Sizce siyahlar ne oynamış olabilir? Arkadaşlar Kavalek burada normalde yapılması çok zor olan bir hamle yapıyor ve G beş sürüyor sevgili dostlar. Buradaki filin bu çaprazda yarattığı açmazdan kurtulmak istiyor. Gözüm nerede benim ya? Fikir de şu arkadaşlar. Şimdi at çarpı E dört e, aldığınız zaman E yedideki bakın fil boşta. Mesela fil alır E dört alırsanız da fil F altı var.
Sonra E dörtteki fil boşta. E, bu sebeple önce buradaki açmazı kaldırıyor Kavalek. Kendine güvenli bir şekilde, özgüvenli bir şekilde. E, tabii G beş hamlesine Hort E beş sürüyor. <laughs> Konumu karıştırmak adına. Yani burada e, sakince fil G üç kaçmak istemiyor. Çünkü sakince fil G üç kaçışlarını siyahlar hemen at E dört alabiliyor. Fili zaten alabiliyor. Tamam, G beş H altı burası zayıf belki ama siyah kaleleri kontrol eden fil gittikten sonra o kadar zorlanmayacaktır siyahlar. Mesela fili G yediye koyduğunu düşünün. Herhangi bir zorluk yok. Belki biraz H yedi bir zayıflık var ama kaleyi de buradan açtıktan sonra zaten vezir H yediye bile ulaşsa bir mat konumu oluşması çok kolay değil. E, at C dört, fil C dört, G beşe E beş beyazlardan iki taraflı oyunu karıştırıyor. Arkadaşlar burada e, çok güzel bir hamle daha geliyor siyahlardan. Sakince D alır E beş alıyor. Yani burada e, örnek veriyorum G çarpı H dört alırsanız E F altı, fil F altı bu tarz bir konumu da oynayabilirsiniz fil çiftiyle ama G altının bu kadar açık olması, piyonların zayıf olması, D altı karesinin beyazlar tarafından rahatlıkla alınabiliyor olması bunlar e, Kavalek'i çok memnun eden şeyler değil. E, bu sebeple basitçe D alır E beş alıyor Kavalek. Fil G üç kaçmış sonunda Hort. Artık dediğim gibi at E dört almak yerine şimdi e, madem piyon gidiyor en azından rakibin piyonlarını bozayım diye düşündü Hort. Ama tabii ki ciddi bir zaman maliyeti oluştu. Bunu unutmayalım. Arkadaşlar fil G üçü siyahlardan bence şık bir hamle geliyor. Siyahlar E dört sürüyor. E dördün fikri artık F piyonu tamamen zaten burayı sabitledi açmazdan ötürü. Açmaz olmasa da siz F üç süremeyeceksiniz. Çünkü E çarpı F üç, G çarpı F üçten sonra oldukça ciddi bir şekilde e, yani piyonlar bozulmuş olacak. Yani herhangi bir hamle yapın arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Şöyle oynayalım. Herhangi bir hamle yapalım. F üç sürdükten sonra bakın arkadaşlar buradaki piyonlar ciddi bir şekilde sıkıntı yaşayacak. E, F üç süremediğiniz senaryoda da zaten siyahlar adım adım gelmeye başlayacak. Yani F altından kale oyuna dahil edemeyeceksiniz ya da H dört süremeyeceksiniz. Yani siyahların e, zayıf piyon yapısından, er yapısından faydalanamayacaksınız. Dümdüz bir şekilde piyon gerisiniz. Ne yapacaksınız merakla bekliyorum. Arkadaşlar E dört sürüşüne D dördün kontrolü zayıfladığı için siyahlar tarafından beyazlar at D dört zıplamış. Gayet makul bir şekilde atını oyuna getirmeye çalışıyor. B üçte atıl durumda kalan at bakın D dörtten hemen saldırıya dahil oldu. Belki bazı durumlarda E alttaki piyondan kurtulduğunuzu hayal edin. At F beş koyabilirsiniz ya da kurtulamıyorsanız fil çarpı E altı vurabilirsiniz. F E altı, at E altı vurursunuz. Veziri de bir şekilde G altı noktasına ulaştırabilirseniz mat fikirleri oluşabilir. Sonuçta taş taştır arkadaşlar. E, fil B yedi gelmiş siyahlardan ve burada Hort at B beş oynamış. At B beşin de güzelliği C yedi karesinin zayıflığından ve D altı karesinin zayıflığından faydalanmaya çalışıyor şu an beyazlar. Siyahlar burada bakın D hattını kapatmak için oldukça önemli bir hamleye imza atıyor. At D beş oynamış. Ve at D beşten sonra isteyenler videoyu durdurup düşünebilirler. Zayıflayan bir çapraz oluştu konumda. O çaprazda A bir H sekiz çaprazı sevgili arkadaşlar. Ve bu zayıf çaprazı kontrol etmek adına Hort file E beş geliyor. Kale A C sekiz ve çok teknik bir hamle. Bu tarz hamleler e, satrançta en sevdiğim hamleler arkadaşlar. B üç oynuyor Hort.
Fikir de şu. Buradaki fil her an saldırıya uğrayabilir. At tarafından ya da piyon tarafından. Bu fili tekrar G üçe dönüp bu çaprazda kalmak yerine diyor. Artık bu çaprazda yapılabilecek görevler bitti. Ben bu fili e, hani bu çaprazda tutayım diyor. A bir H sekiz çaprazda. Mesela F altı oynandığını düşünün. Fil B iki ve beyazlar bu çaprazda fil tutmuş olacak. Arkadaşlar burada Kavalek'ten bence önemli ve sağduyulu bir tercih geliyor. Kavalek diyor ki bu file ben uğraşana kadar bu filin e, yılanın başını küçükken mi ezecektin? Öyle bir şey vardı yine. Arkadaşlar basitçe diyor ki ben küçükken bu fili ezeyim diyor. Fil F altı, fil alır F altı, at F altı bence çok teknik bir değişiklik. Bak bu tarz hamleler e, çok küçümsenir ama çok önemlidir arkadaşlar gerçekten. Rakibinizin e, tehdidini henüz oluşmadan engelleyebilmek çok önemli. Bakın siyah kalelerdeki zayıflıkları da hatırlatalım tekrardan. Artık beyazın siyah fili yok. Vezir D iki önemli bir hamle. Vezir D iki ile birlikte e, H dört sürüp H altıya girmeye çalışacaktır Hort. Aynı zamanda D hattını da kontrole geçiriyor. E, aynı zamanda B dört karesine saldırıyor. Arkadaşlar Kavalek burada e, enteresan bir tercihe imza atıyor. Herkes videoyu durdursun bence ve düşünsün. Üçüncü sorumuzdayız. Kaçta kaç yaptığınızda yazmayı unutmayın. Videoyu beğendikten sonra tabii ki. Tabii analizi beğeniyorsanız. Arkadaşlar fil D iki, şey vezir D iki hamlesi B dörde saldırıyor. Kavalek burada diyor ki ben B dördü korumakla uğraşamam kardeşim. Yok işte vezir A beş, vezir C beş. Benim vaktim değerli diyor ve kale D sekiz oynuyor. Yani B dördü alırsan al diyor. Tamam kardeşim diyor. Vezir alır B dört almış Hort. Ve burada Kavalek asıl buradaki hamleyi düşündüğü için B dördü veriyor. Ve E üç sürüyor arkadaşlar. Bu tarz hamleler, e, bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama tüm taşların revnini yukarı taşıyan, her şeyin hazır olduğunu gösteren hamleler arkadaşlar gerçekten. E, hani E üç hamlesinden sonra siyahlar gerçekten e, neden bu şekilde sabırlı bir şekilde beklediğini görmüş olacağız. E, çünkü konum komple parçalanmaya başladı. Mesela F alır E üç alamazsınız. Vezir çarpı E üçten sonra vezir direkt savaşa dahil olmuş oldu. Fil de burada dahil. At da G dörde gelecek. D altında kale de var. Ciddi problemler var. Bu sebeple E üçe kale alır D sekiz almış beyazlar. Kale çarpı D sekiz. En azından birer tane kale azalttım diye düşünüyor Hort aynı zamanda siyah kalelerden bir tanesinin sekizinci yatayda tek başına savunma yapmasının kolay olmadığını düşünüyor. Vezir E de oynuyor. Bu vezir E hamlesi de bence güzel bir hamle. Çünkü zayıf olan F altı karesindeki e, atı görmüş oluyor Hort. Aynı zamanda bakın siyah vezir de olay yerinden ayrılamaz. Bu vezir ayrıldığı an D sekizdeki kale boşta. Buna da dikkat edin lütfen. At G dört siyahlardan. Bakın at G dört de çok önemli bir hamle. Yani bu maçta her şey önemli dedim belki ama <laughs> gerçekten önemli hamleler bunlar. Ee, yani hem F ikiye saldırıyor bu at. Hem H ikiye saldırıyor. Vezir mesela B sekiz H iki çaprazına gelirse mat tehdidi oluşabilir. E siz F çarpı E üç alırsanız vezir E üçten sonra at F iki tehdidi var. Atla E üç alma fikri var. E iki sürme tehdidi. Yani bir sürü farklı fikirler var. Tabii ki C dörtte fil olmaması lazım. At G dört o yüzden güzel bir hamle. At C yedi gelmiş burada. Beyazlar vezirin kaleyle olan bağlantısını kesmeye çalışıyor ve fikir vezir çarpı D sekiz almak. E çarpı F iki siyahlardan geliyor. Şah H bir ve burada inanılmaz bir hamle Kavalek'ten. Herkes kesinlikle videoyu durdursun ve siyahın yaptığı hamleyi bulmaya çalışsın arkadaşlar. Çayınızla kahvenizle bu hamleyi bulacağınıza inancım tam. Lütfen videoyu durdurun ve kendi başınıza buradaki hamleyi bulmaya çalışın. Arkadaşlar evet süremiz de bitti. Kavalek burada fil çarpı G iki vuruyor.
otuz üçüncü hamleye kadar sabırla bekleyen fil videomuzun başlığına çıkmış oldu. Çünkü bu fil sabırla bu çaprazda çalışacağı günü bekledi ve o gün geldi sevgili arkadaşlar. Fil çarpı G iki, şah çarpı G iki alınmak zorunda ve şimdi A T üç G dörtteki atın ne kadar önemli olduğunu biraz önce söylemiştim. Şaha yer yok arkadaşlar, doğru düzgün bir yer yok. Burada e, hani H üç tarzı yerlere giderse G dörtler falan var. E, yani zaten bu şah bu tarafa dönmek zorunda. Çünkü buraya gidemez. At F beş, iyi akşamlar. Fil düştü. E, o yüzden şah F üç gitmek zorunda beyazlar zaten. Şah F üç hamlesine e, siyahlar G dört ile saldırıya devam ediyor. Şah E iki mat olmadan hayatta kalmaya çalışıyor Hort. E, oyunun ortasında kalmaya çalışan şah da olabilir videonun başlığı. Vezir D dört. At D beş geliyor burada arkadaşlar Hort'tan. At D beş de enteresan, yani kale ile vezirin bağlantısını koparmaya çalışıyor ama madem böyle bir şey yapacaksın bence bunu fille yapabilirdin. E, çünkü şimdi mesela atla yaptığı zaman arkadaşlar kale çarpı D beş hamlesi var. <laughs> Kale çarpı D beşten sonraki çok güzel bir hamle. Ee, hani fil çarpı D beş alınmak durumunda. E, fil D beş, at D beş. Burada artık çıplak kalan bir şah görüyoruz. Sürekli olarak yani vezir E üç fikri var. At F dört, vezir E iki mat fikri var. Bu şahın hayatta kalması çok zor. E, vezir E sekiz bir tane şah çekim ayıp olmasın oyunun sonuna geliyor demiş. E, hani bir tane şut çekelim de hani doksan dakika boyunca şut çekmeden maç bitmesin diye son çekilen şutlara benzetiyorum bunu. İstatistik kasmak adına yapılan hamleler. Vezir E sekiz şah. Şah G yedi. Artık şah da kalmadı. İstatistik kasacak bir şey de yok. Evet, kale çarpı F iki. Vezir E üç şah tabii ki siyahlardan. Buradaki amaç e, beyaz şahın kötü konumda ayarlanmak. Şah F bir oynamış. Burada vezir C bir bir şah daha. Şahın gidebileceği tek yer burada E iki. G iki tarzı bir noktaya giderse at E üç var arkadaşlar. G üç tarzı bir yere giderseniz vezir G bir var. Sonrasında F ikiyi alıyorsunuz. Bu sebeple olmuyor. Şah iki gitmek zorunda beyazlar. Vezir çarpı C iki. Şah E bir. Vezir C bir bir şah daha resmen dans ediyor siyahlar. Şah ikiyi artık atı oyuna sokabilirim diyor. At F dört çekiyor. Burada mat oluştu. Matı engellemenin tek yolu kale ile file vurmak. E kale çarpı F dört, vezir çarpı F dörtten sonra zaten iyi akşamlar Türkiye demek zorundayız arkadaşlar. Çünkü bu konumda e, hani vezir frenindeyiz belki ama H iki düşecek. Tek başına B piyonuyla hiçbir şey yapılamaz. E, siyahlar zaten istediği zaman şah çekerek bu piyonu alabilir. Eğer bu piyonu vermeyecekseniz de burada dört tane piyon oldukça kuvvetli. E, örnek vermesi açısından isterseniz birkaç tane burada hamle oynatabilirim. E, mesela ne bileyim vezir B beş oynasın burada e, beyazlar piyonu korumak adına. H ikiyi alacak bir tane. Bakın şey e, siyahlar. Siz mesela piyona gitmeye çalışın. Bir daha aşağı. Vezirleri tabii ki kesmeye çalışacak ama izin vermeyecek beyazlar buna. G üç sürecek arkadaşlar. İki hamle sonra vezir çıkan bir piyon var. G iki, vezir F iki, G bir eşittir vezir. Şahın etrafında çok fazla piyon olduğu için beyazlar şah çekemeyecek. Arkadaşlar analizden keyif aldıysanız lütfen videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. iki bin beğeni yine geçelim. Abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Ee, yarın tekrar görüşmek üzere. Yarın bir sürprizim olabilir. Güzel bir maç yayınlamayı planlıyorum. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.